Türkiye'nin ufkunu inşallah bu yüzyılda çok farklı kılacağız.
CNN Türk ve Kanal D ortak yayınında Ahmet Hakan ve Hande Fırat'a konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'nin gençlere verdiği önemi vurguladı.
Çünkü onlar gençlere umutsuzluk vaat ediyor.
Bir bakayım bakalım.
Erdoğan, İzmir'de İl Gençlik Kolları Başkanlığı yapan, ardından Gençlik Kolları Genel Başkanı olan ve pazar günü yapılan seçimlerde milletvekili seçilen Eyyüp Kadir İnan'dan övgüyle bahsetti.
Gençlik Kolları Başkanımızı İzmir'de ilk sırada aday gösterdik. Kadro kıymet bilelim. Şu anda benim İzmir ikinci bölgede liste başı olan Eyüp kardeşimiz 28 yaşında.
Gençlik Kolları Başkanınız mı?
Tabii tabii, Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanım. Ve onu İzmir'de biz liste başı yaptık. Gayreti var, koşturuyor ve bu noktada emeği var. Bunun karşılığını bulması, görmesi lazım. Listelerde yine aynı şekilde gençlerimiz var. Niye? Biz gençlerimizin önünü açacağız ki parlamento bu noktada dinamik bir parlamento olsun.